Evet arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta ejderhalarla oynayacağım. Geçen bölümde sadece şifacıyla oynamıştım. Bu sefer ejderhaları seçtim. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Her videomda bir tane karakterle savaşacağım. Ejderhalar ne yapacak? Şifacılar pek bir şey yapamamıştı ama ejderhalardan bayağı bir şey bekliyorum. Önce bir şöyle bir bakayım. Kim var kim yok, aramaya başlayalım. Evet, 9 tane ejderham varmış. Evet, burası iyiye benziyor. Acaba alabilir miyim? Devam mı edeyim, saldırayım mı? Kararsızım şu an. Saldırayım mı? Saldırayım mı? Bakalım ne olacak. Yok, devam edeceğim. Devam edelim. Kesinlikle hayır. Hayır. Şöyle düzgün bir rakip istiyorum. Bu sefer bütün ürünleri almak istiyorum ya. Böyle olmuyor. Savaş kazanmak istiyorum. İksir toplamak istiyorum. Altın toplamak istiyorum. Buraya da alsam buradan da alamam ki. Hayal yani, başka bir şey değil. Gerçi aslında benim taşlarla işim yok. Şuradan saldırsam. Bir denesem mi acaba ya? Şu ikisini alsam yeter. Evet, saldırıyorum. Hadi bakalım gidin. Siz de gidin bakalım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Siz de gidin bakalım hadi. Bir tane daha atayım öfke. Evet, çok güzel. Hadi arkadaşlarım, hadi arkadaşlarım saldırın. Bu manyaklar taşı kıramayacak. He he, kırarsan kır. Şu an gayet iyi gidiyor. Evet, kim kaldı sadece? Barbar kaldı. O da şu mor iksiri alsa yeter bana. Saldır bakayım. Hadi aslanım. Hadi sana güveniyorum. Al şu mor iksiri. Al, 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 al. Dilim sürçtü. Ejderhalarla da bu kadar oldu. Ulan masrafım bile çıkarmadı ya. Bu nasıl iş ya?
Böyle hiç olmuyor var ya, tek tek karakterler seçip. Neyse, denemekte yarar var. Bir dahaki bölümde büyücülerle de deneyeceğim. Bakalım onlar ne yapacak. Ejderhalardan çok umudum vardı ya. Hiç. Onlar da fos çıktı. Demek ki karma olmadığı zaman bayağı bir sıkıntılı oluyor. Pek bir işe yaramıyorlar. Bakalım, deneyeceğim. İlla ki birisi tutacak. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.